Arkadaşlar bugün sizlerle beraber değişik bir içerik yapıyoruz. Vampir köylü. Yine yanımızda Elif Nur'la Ertuğrul var. Zaten artık onlar klasik.
Evet, klasik.
Şimdi vampir köylüyü belirleyip geliyoruz. Arkadaşlar masumum. Ve Elif'lere gidip güleceğim. Güldüğümde benim vampir olduğumu sanacaklar. Onun yüzünden benden kaçacaklar. Ondan sonra diğeri gidecek ve kill. Açtım.
Tamam, gidebilirsin. İlk önce ne olduğumuza bakmamız gerekiyor. Tamam. Arkadaşlar ben köylüyüm ve nedense içime doğdu. Zeyd'den acayip şüpheleniyorum. Çünkü ilk baştan böyle gördüğünde odaya gelişi falan çok nasıl diyeyim, çok şüphelendirici gülüyordu.
Açtım.
Evet arkadaşlar. Ben şu an
Katilim. Yalan. Ben yalan atıp ablamdan şüpheleneceğim. Bitti. Bitti kanka, bitti.
Bitti mi?
Aha, tamam geldim. Konuşmanı da yaptın değil mi?
Evet.
Tamam.
Konuşmamı da.
Evet, geldik maçımıza. Şuraya koyayım ben kağıdımı. Şöyle ben bir gideyim. Ben bazılarından şüpheleniyorum.
Vallahi ben çok net birisinden şüpheleniyorum.
Oğlum şey gel olmuyor. Şey gidilmiyor.
Ertuğrul yan yana duralım. Ya da ben kimseye güvenmiyorum abi.
Hayır.
Ben sanki güveniyorum. Elif, korkutuyorsun beni.
Domates Kanka kimseye güvenmediğimi söylüyorum. Ben butona basıyorum abi.
Hayır. Hayır, zehir
Bastım gitti.
Basmasan olmuyor. <laughs> Ya.
Neden, ne oldu ya? Of.
Ya hayır öyle konuşma yapacağız.
Tamam.
Gelin ortaya gelin.
Tamam hadi.
Bu arada şu an kimse birbirine vuramıyor. Vampir bile vuramaz.
Herkes kendine bir köşe seçsin. Benim köşe yerim burası.
Benim köşe yerim burası.
Benim de bura.
Herkes aynı yerlere geçecek. Hadi ilk kim konuşsun?
Ben.
Tamam.
Şimdi nedense ilk baştan ben bunu odada konuşurken de söyledim. Zeyd ilk böyle odadan konuşmasını bitirdikten sonra gelirken çok pis bir şekilde sırıttı. Nasıl diyeyim?
<laughs>
Ertuğrul'da asla öyle bir şey yoktu.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim.
Hayır bir sözüm benim.
Hı.
Çok pis bir şekilde sırıttı. Ve nasıl diyeyim, benim de içime doğdu bir an. Bence ben Zeyd vampir diyorum.
Bir dakika, ben konuşmamı yapıyorum.
Oo, çok saçma bir neden var.
Arkadaşlar Elif'e şu an konuşuyorum. Elif, bu videoyu izlediğinde göreceksin. Hatta maç bittiğinde sana yüzüne karşı söyleyeceğim bunu. Pişmanlık duyacaksın bunu yaptığın sürece. Beni atarsanız da atın. Ama bence atmayın çünkü gerçekten katil değilim. Benim bu kadar.
Tamam.
Ertuğrul'da sıra.
Ertuğrul'un sırasını böldüğüm için çok özür dilerim. Ama bu oylama sırası olmasın bence.
Oylama sırası.
Tamam.
Ertuğrul sende sıra.
Ama pasla geçebiliyorsunuz. Ben mesela pas geçiyorum şu an.
Evet biliyorum.
Tamam.
Ben şimdi oyunun ilk başlarında Zeyd gelirken ablamın dediği gibi çok sırıttı. O yüzden ben Zeyd'den şüpheleniyorum. Zeyd'e oy veriyorum.
Ama ben pas geçiyorum.
Tam iki kişi pas geçtiği için oylar şey olmadı.
Ay. Pardon. Yanlış.
Aa, her yer zehir.
Öleceğim. Öleceğim.
Hayır.
Harbi.
Tamam, bir şey diyeceğim.
Eyvah. Aa, Elif nereye gitti? Elif.
Bir şey diyeceğim.
Bakın.
Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Elif Ertuğrul kazandı.
Ben kazandım al işte.
Açıklamam neydi size söyleyeyim mi?
Ne?
Söyle.
Açıklamam neydi biliyor musun? Benim vampir olduğumu zannetsinler, onun yüzünden güleceğim demiştim.
<laughs> Ya.
<laughs>
Ya kanka ama çok güzel oldu.
Gerçekten öyle pis bir şekilde sırıttın ki.
Hı? Abi ben biliyorum, ben küçüklükten beri taktiksel bir zihinsel bir çocuğum. Ve her ne kadar plan yaptıysam o kadar planım şey oldu. Arkadaşlar diğer vampir ve köylümüzü belirleyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, ne oldu mu şu an bakıyorum. Bir dakika yine arkadaşlar, şu an kağıdı açıyorum. Arkadaşlar vampirim vampirim vampirim. Açtım.
Tamam, gidebilirsin. İlk önce ne olduğumuza bakalım. Bak. Vallahi çok uzun sürüyor biliyorum ama açma öyle bir katlamış ki Zeyd. Açılmıyor. Neyse. Arkadaşlar ben köylüyüm ve kimseden şüphelenmiyorum. Nasıl diyeyim? Odadan konuşmasını falan bitirdikten sonra kimse öyle pis bir şekilde sırıtmadı. Neyse, ben açıklama yapmayacağım.
Evet arkadaşlar, ben bakıyorum. Durun, açıyorum. Ses çıkarın. Bakayım. Evet. Arkadaşlar ben masumum.
Bitti. Eşeğimin yok kuyruğu.
Sesim geliyor.
Geldik arkadaşlar.
Kim Ali aldı ablam?
Ablam.
Oo, Zeyd baba Edgar'ı almış.
Evet.
Şüphelendiriyor.
Ne alaka?
Çok fena şüphelendiriyor.
Hızlı gitmem için. Hızlı gitmem için, ultimle kaçabilmem için.
Ben de öyle yaptım.
Ben ultimle görünmez olup seni
Olamaz.
Ertuğrul.
Beni öldürüyorlar.
Ertuğrul.
Ne?
Yanıma bir gelsene kanka.
Hayır Ertuğrul.
Sana çok gizli bir yer göstereyim mi?
Butona bastım. Herkes gelsin.
Ben de bastım.
Tamam sen bilirsin. Ben çok gizli bir yer yapmıştım, Ertuğrul'a gösterecektim.
Ertuğrul geçin herkes yerlerinize.
Bir şey diyeceğim de ben basmak için gelmedim. Biraz ablamdan.
İnanmazsanız inanmayın. Ben şey...
Tamam.
Ben biraz ablamdan şüphelendim.
Şimdi ben bir şey diyebilir miyim?
Allah çarpsın. Ben sadece Ertuğrul'a bir şey göstermek için, hatta Ertuğrul'cum.
Hayır hayır, şu an kimse kimseye vuramıyor.
Oo.
Kalp gönderdim ben Ertuğrul'a gizli bir yer göstermek için.
Tamam, şimdi size bir şey diyebilir miyim? Şimdi nedense şimdi hafiften iki kişi Ertuğrul ve Zeyd'den şüphelendiğim var ya, siz de benden şüphelenebilirsiniz, onu bilmiyorum.
<laughs> Neden? Pasta geçebiliriz.
Zeyd ikincisi, Zeyd nasıl diyeyim, Edgar'ı aldı. Bu birazcık şüphelendirdi ama ucundan.
Ne alakalı hızlı kaçmak için?
Ucundan bir de şey, Ertuğrul gelsen seni güzel bir yere götüreceğim dedi ya, ilk başında o şüphelendirdi.
İnanma.
Ertuğrul da nedense tamam.
Gerçekten bir yere getireceğim.
Ertuğrul sus.
Oğlum hadi hadi hızlı olun, zehirlenmesin.
Hatta inanmıyorsan sen de gel.
Ertuğrul da ay ben gelmeyeceğim. Ertuğrul da nedense nasıl diyeyim, çok şey şüphelendirici bir şekilde bakıyor ve hareket ediyor.
<laughs> Ya. Evet tamam.
Sıra Zeyd'de.
Ben pas diyorum, konuşmaya da pas diyorum.
Ya hadi.
Sen de pasta, artık gidelim, zehir geliyor.
Ben de pasta.
Hadi.
Bas.
<laughs> Gelin bir, çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Hayır, ben gelmeyeceğim.
İyi tamam.
Ben geleceğim.
Hadi be Elif.
Gelmeyeceğim.
La zehir geliyor. Gelsene buraya, ne yapıyorsun orada?
Gelmeyeceğim.
Ben de geliyorum.
Aa, gidecek yer kapanmış lo. Neyse gelin biraz burada takılalım. Gideceğimiz yer kapanmış. Sakın zıplama Ertuğrul, orada kalırsın. He, ultim var mı?
<laughs> Evet.
Tamam.
Evet ultim var.
Ultim varsa tamam. Elif gel oğlum, zehir basacak seni.
Woohoo!
Ertuğrul yapma, şımarma şimdi gerçekten ölürsün.
Tamam dur şuraya atayım.
Elif gelsene. Öleceksin. Kanka vallahi öleceksin, gel artık. Kanka. Hayır oh. <sighs>
<laughs> Ya.
Butona bastım.
Aa, basamadın ha.
Hayır.
Basamadan öldün ha.
Ama öldüm.
Aa, kazandım. Aa, kazandım.
Neden katil?
Tamam, herkes atsın.
Aa.
Bu sefer ben karıştırabilir miyim?
Tamam karıştır.
Verin.
Kanka bir dakika lan.
Ertuğrul ben...
Arkadaşlar şu an ne olduğuma bakıyorum. Arkadaşlar yine vampirim. Açtım.
Tamam, gidebilirsen.
Ben daha önceden içeride Zeyd'i beklerken baktım. Köylüyüm. Ve nedense şunu söyleyeyim. Hep Zeyd'den şüpheleniyorsun diyeceksiniz ama nedense ufaktan Zeyd'den şüpheleniyorum ama en çok Ertuğrul'dan şüpheleniyorum. O benimle beraber kağıda baktı. Ve kağıtta öyle kötü bir şekilde sırıttı ki bence net Ertuğrul.
Açtım.
Dur bakayım.
Little miyim ben? Hatta gel.
Arkadaşlar ben masumum.
Hadi.
Oldu mu?
Evet oldu.
Against. Oy. Mario. Yeter miyim Mario?
<laughs>
Ya vurmasana. Neden vuruyorsun? Ertuğrul vurdu bana.
Bu arada Ertuğrul bu şeyi biliyordu.
Hazır.
Acaba katil mi?
Neyi?
Hayır.
Ertuğrul.
What? Ha, Ertuğrul katil misin lan? Buraya gel.
Hayır.
Katil misin lan?
Bir dakika burada kaldım.
Aa bak Elif.
Vallahi bilerek olmadı ki.
İyi tamam.
Allah belamı versin ki.
Ertuğrul bırak peşimi.
Tamam. Korkuyorum olamaz.
Aa.
Melia.
Ben reporta basayım mı ha?
İstersen bas.
Ertuğrul basma basma basma.
Ay, bas, tam basacaktım,
Bastı.
O basmadı basmadı basmadı.
basmadım.
Hayır, üstüne gördüm bildiğin üstüne.
Bam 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 bam
Şu an bastı mesela.
Kanka of canım sıkılıyor benim konuşmalardan.
bam bam. Hadi pas geçin herkes.
Ben konuşmamı pas geçiyorum.
Tamam, ben de pas geçeceğim. Ben de.
Ben de pas geçiyorum.
Herkes, ben her şeye pas geçiyorum.
Bir şey diyebilir miyim?
Hı.
Ertuğrul'un o gülüşünden, o ha ha falan yapışından çok belli.
Aa, zehir bölmesindeymişim.
Ertuğrul çık oradan çabuk. Geldi geldi, bas çık.
Aa, ultim.
Bas çık bas çık. Çıktın mı?
Ultim vardı evet.
Tamam. Korktum lan.
Kırmızıya gireyim mi?
<laughs>
Kırmızıya gireyim mi? Ha?
Sen bilirsin, git öl.
Yani kırmızı şu dikenli yer. Basayım mı reporta?
Ertuğrul yeter.
Şaka yaptım, basmayacağım. Ya ama hiç olmadı. Hoppa. Hoppa.
Ne oluyor?
Hoppa. Hoppa.
Ertuğrul basıyor gibi yapıyor.
Hoppa.
<laughs> Basıyor.
Hoppa.
Ya Ertuğrul zehir geliyor zaten.
Bam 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 bam.
Basmadı.
Ben konuşmamı pas geçiyorum.
Basmadım ben de.
Ben de pas geçtim.
Hadi Ertuğrul gel, zehir öleceksin.
<laughs>
Burada biraz takılalım yine.
Yeri öleceğim. Bir dakika, bir dakika, boşuna hiper şarj harcayacağım.
Çok zehire gitmeyin böyle.
Tamam, kaçış planım hazır. Ne oluyor? İngame.
Ertuğrul çık, sana vuracağım istemsizce şimdi.
Ne yapıyorsun? Bak üstüne atlarım bak.
Bu arada bir şey değil mi? Artık report düğmesi artık şey olduğunda herhangi bir zıplama şeyine bastığımızda report olsun.
Oradan çıkarım.
Ne dersiniz? Report!
Ha, basamadıydı. Yes! Yes!
Hayır kanka, bu arada bastım.
Yes! Zıplama yeri report değil.
Ha, oraya hayır ben sana...
Hayır, kapandığında kapanmış oluyor.
Hayır Zed, bana ne ya?
Kapandığında kapanmış oluyor.
Ama ben dedim.
Kulübe biri ne yazmış? Mega Colt he. Biri gelmiş kulübe. Bitirelim mi videoyu?
Hadi verin. Bence bir tur daha yapalım.
Son tur.
Tamam.
Son tur arkadaşlar. Hemen vampirleri bildirip geliyoruz.
See you bro.
Kanka benim şeyim nerede kağıdım?
Arkadaşlar şu an ne olduğuma bakıyorum. Bu sefer şeyim. Ya da neydi, masum. Şimdi açtım.
Tamam. Git. Evet, ilk önce bakalım neymiş. Çok fen... Bu ne lan?
Oğlum Mete ismini mi değiştirdi?
Arkadaşlar ben katilim. Yani vampirim, hiçbir şey kimseden şüphelen.
Al konuş.
Arkadaşlar bakayım.
Masumum. Bitti.
Bitti kanka.
Tamam. Geldik. İki Edgar, bir Shelly. Elif.
Valla ben kanka bu arada bir şey diyeyim mi?
Elif. Ben bir sızdım Elif'ten de.
Ya kanka atma be. O kadar yani Ertuğrul şeyi ağlıyor.
Gülüyorsun lan. <laughs> Tamam. Şaka şaka, Elif katil değil, ben katilim. Gel lan, şaka yapıyorum. Hey.
Reporta bas.
İnandın mı? İnandın mı?
Neye?
Dedim ya ben şeyim. Evet.
Şakayla karışık söyledin ya zaten.
İşte inandın mı?
Kanka reporta basayım mı?
Hayır.
Biz nasıl bir şey yaptık? Buraya giren çıkamaz.
Nereye?
Buraya giren nasıl çıkacak?
Edgar'sa çıkabilir.
Allah Allah bilir.
Reporttan girebilir miyiz?
Ertuğrul reporta basıyor.
Ana.
Baba. Ya bir şey diyeceğim de bak bu sefer bir atılsın.
Tamam.
Bu seferlik şey yapalım, tamam.
Konuşma yok, sadece atma.
Ben Ertuğrul'a oy veriyorum.
Ben de Ertuğrul'a veriyorum.
Ben Zeytçiyim.
Ertuğrul atıldı.
Ama iki kişi Ertuğrul'a oy verildiği için Ertuğrul gitsin o zaman. Tamam.
Bakalım kağıdını göster, kağıdını göster, kağıdını, kağıdını, kağıdını.
Hayır göstermesin, bana ne?
Hayır. Öldüğünde oluyor ya.
Reportlandı mı?
Ha.
Dur öleyim. Dur zehirde.
Dur ben seni öldüreceğim, ben seni öldüreceğim. Dur dur.
Evet biz öldüreceğiz.
Ben bir kere...
Dur zehirde öldüm.
Ertuğrul buraya gel. Ben bir kere vuracağım Elif. Sen vurdun ama dur. Tamam. Dur bir dakika vurma. Belki sen katilsin diye bilmiyorum. Az siktir. Siktir git. Ya bak işte.
Dediğim gibi.
Ben şüpheleniyorum işte.
Dediğim gibi ben katil değilim.
Hayır ya. Son turda da kaybettik arkadaşlar. Bu vampir köylünün devamı gelecek. Part 2'si gelecek. Kaçırmayın. Onun yüzünden kaçırmamak için like atıp abone olun. Aboneden de bildirim zilinden tümünü açın. İşte bilmem ne bilmem ne.
Bu videoya çok nasıl diyeyim?
Görüşürüz.
200 like gelirse devamını.
Oha!
Oha benim o kadar abonem yok.
Ah. Bu videoya ne diyeyim yani, çok beğeni gelirse çekelim.
Ya da abone.
Ne der?
Eğer bu videoya hayır <laughs> 10 like gelirse, 10 like az çok değil, 10 like gelirse bu serinin devamı geliyor ve arkadaşlar.
5000. Güle güle ve.
Melodians, 탈도간대.